Herkese selamlar, iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugün sizler beraber 3D yayınlarından güzel bir küme sorusu çözeceğiz. Çözüme geçmeden önce video durdurup muhakkak kendiniz uğraşın gençler. O halde şimdi çözüme başlayalım. M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere analitik düzlemde AN ve BM kümeleri veriliyor olarak tanımlanıyor. A ve B gerçek sayılar olmak üzere AC kesişim B 6 eksi C bir tane küme verilmiş ve bu küme bir elemanlı A virgül B'den oluşuyor. Olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi değerli arkadaşlarım, AN kümesine baktığımızda ikinci dereceden bir denklem, BM kümesi ise yine aynı şekilde ikinci dereceden bir denklem. İki tane ikinci dereceden denklem var, kesiştirilmiş ve karşıda bir elemanlı bir küme oluşmuş A virgül B diye. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. İki tane durum var. İlk durumda mesela örnek verelim. 2x kare artı 3x artı 1 olsun. Karşıda ise arkadaşlar 2x kare, yani x karenin katsayılarını aynı aldık ve diğer değerleri de farklı alalım. Mesela 6x artı 3 olsun. Burada görürüz ki arkadaşlar 2x kare birbirini götürüyor. 3x'i sağ tarafa atarız. Yani 3x eşittir eksi 2. X değeri eksi 2 bölü 3 için arkadaşlar bir tane eleman olarak bulunur. Yani bu durum sağlanmış olur. Bu durumda biz ne yaptık arkadaşlar? X karenin katsayıları eğer eşitse ilk durum sağlanmış olur. İkinci ihtimal de var arkadaşlar. İkinci ihtimalde şöyle düşünelim. İki tane ikinci dereceden denklem var. Kesiştirilmiş, sonucu bir tane elemanlı küme oluşmuş. O halde arkadaşlar mesela şöyle x kareli şöyle bir denklem olsun. Karşıda ise 3x kareli başka bir ikinci dereceden denklem olsun. Burada arkadaşlar baktığımızda 2x kareli, yani arkadaşlar ikinci dereceden denklem eşitliği buluruz. 0 eşitleriz ve buradan normalde iki tane kök bulunması lazım. Neden? İkinci dereceden denklem. Ama arkadaşlar bakıyoruz ki ne yapmışız? Karşıda A virgül B diye bir tane eleman bulmuşuz değil mi? Bir tane bulmuşuz. O halde ikinci dereceden denklemde bir tane kök bulunuyorsa eğer ki deltası 0 eşit olmalıdır ki iki tane eşit kök gelsin. Bu da mesela şöyle tam karedir yani. X eksi 2 gibi bir değerdir tam karesi. Ve arkadaşlar x eşittir 2 için iki tane kök bulmuş oluruz ve kümeye yazarken de bir tanesini alırız. İkisi de eşit olduğu için. Kümede çünkü bir defa yazıyorduk. O halde anlıyoruz ki deltası sıfıra eşittir. İlk durumda ne anladık arkadaşlar? Eğer ki x karenin katsayıları birbirine eşit olmalı. İkinci durumda ise arkadaşlar deltası sıfıra eşit olmalı. Bu şekilde iki tane durum var. O halde ilk durumla incelemesini yapalım. AC ve B6 eksi C kümelerine ulaşmamız lazım. O halde AN kümesine öncelikle N yerine C yazalım. Yani AC kümesine ulaşalım. C eksi 2 x kare Eksi nx, n yerine c yazmıştım. O halde eksi cx artı 3 olur. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde BM kümesinde m yerine 6 eksi c yazalım. Yani B6 eksi c kümesine ulaşalım. 6 eksi c x kare eksi 3x artı 10 eksi c. İlk durumda nasıldı arkadaşlar baktığımızda x karenin katsayılarını eşit aldık değil mi? O halde birinci durum için inceliyoruz. Birinci durum için nasıldı? X karenin katsayıları eşit olacak. O halde c eksi 2 değeri 6 eksi c'ye eşit olacak. Yani 2c 8'e eşit olacak. O halde c değeri 4 olarak bulunacak. Yani c değeri 4 olarak bulunuyor ilk duruma göre. Ben c yerine 4 yazınca ilk durumda y eşittir 2x kare eksi 4x artı 3. İkinci denklemde ise arkadaşlar baktığımızda c yerine 4 yazıyorduk. Yani arkadaşlar 2x kare eksi 3x artı 6. Şimdi arkadaşlar bu iki denklemi eşitlememiz lazım. Yani şöyle 2x kare eksi 4x artı 3 eşittir 2x kare eksi 3x artı 6. Görüyoruz ki arkadaşlar 2x'ler birbirini götürür. Eksi 4x'i sağ tarafa artı 6'yı sol tarafa, yani eksi 3 eşittir x olarak bulunur. Bizim bu x değeri aslında arkadaşlar bu kümenin birinci elemanı, yani a değeri. O halde biz a değerini bulduk. A değerimiz eksi 3. Herhangi bir denklemde ben x yerine eksi 3 yazınca bu denklemin birinden y değerini bulmuş olurum. Yani b değerini bulmuş olurum. O halde ben herhangi bir tanesinde mesela yukarıdakini de yazmış olalım. Yukarıdakinde x yerine eksi 3 yazdığımda eksi 3'ün karesi 9, 2 ile çarpalım. 18 eksi 4 çarpı eksi 3 yani artı 12 artı 3. Neymiş arkadaşlar? B değerine eşitmiş. O halde B değeri baktığımızda 33 olarak bulunur. A'yı da bulduk, B'yi de bulduk. Bizden istenen A artı B'ydi arkadaşlar. A artı B değeri artı 30 olarak bulunuyor. Şimdi arkadaşlar ikinci durumu inceleyelim. İlk durumu yaptık. Şimdi ikinci durumu inceleyelim arkadaşlar. İkinci durumda biz ne bulmuştuk? Deltası sıfıra eşit olmalı dedik değil mi? Bu ikisini eşitlediğim takdirde deltası sıfır eşit çıkmalıydı. O halde birbirini eşitleyelim. C eksi 2 x kare eksi cx artı 3. Diğer tarafta baktığımızda 6 eksi c X kare eksi 3x artı 10 eksi c. Şimdi arkadaşlar sağ tarafı sol tarafa atalım. X kare parantezini alalım. Sonra arkadaşlar eksi cx burada artı 3x geliyor. Yani x parantezini alalım. 3 eksi c artı baktığımızda c eksi 7 olur. Sağ tarafta 0 kaldı. Şimdi arkadaşlar ikinci dereceden bir tane denklem elde ettik ve bunun deltası 0 eşit olmalıydı. Delta neydi? B kare eksi 4ac. Yani x'in katsayısı 3 eksi c. Bunun hemen karesini alalım. 9 eksi 6c artı c kare eksi 4 çarpı a'mız baktığımızda x karenin katsayısı 2c eksi 8 çarpı c değerimiz yani sabit değerimiz arkadaşlar c eksi 7'dir. Şimdi arkadaşlar bunun deltası 0'dı. Yani bunu 0 eşitleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada ikinci dereceden c'ye bağlı bir tane denklem elde edeceğiz ve köklerden yani eksi b artı eksi kök delta bölü 2a'dan iki tane c değeri bulacağız aslında. Ama arkadaşlar ikisi de sağlamaz. Neden derseniz arkadaşlar baktığımızda indislerse eğer ki burada bakıyoruz ki arkadaşlar n ve m değeri neymiş? Pozitif tam sayıymış. Bunların pozitif tam ama arkadaşlar buradan pozitif c değeri bulunamıyor. Yani arkadaşlar buradan kök gelmiyor aslında c'ye bağlı. İlk durumda arkadaşlar ki x karenin katsayıları eşit olma durumunu alıyoruz. Yani arkadaşlar cevabımız 30 oluyor. Şıklara baktığımızda cevabımız Bursa'da saklıdır. Bence arkadaşlar oldukça eleyici ve güzel bir soruydu. Lütfen çözüme dikkat edelim. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.